Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Demet Özdemir'den yepyeni paylaşım geldi. Özdemir yeni paylaşımda uzun saçlı haliyle çektirdiği fotoğrafını bölüştü. Ben de arkadaşlar bu görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.